Galatasaray günlerdir aradığı kaleciyi Brezilya'da bulurken Grêmio'nun 28 yaşındaki file bekçisi Victor Bagy ile anlaşmaya vardığı belirtildi. Hem Lazio hem de Muslera ile anlaşılmasına rağmen futbolcuyla kulüp arasında yaşanan sıkıntılar nedeniyle Muslera'nın transferini askıya alan Sarı Kırmızılıların kaleci antrenörü Taffarel'in tavsiyesiyle temasa geçtikleri Victor Leandro Bagy'nin kulübü Grêmio ve kendisiyle her konuda anlaşma sağlandığı öğrenildi. Taffarel'in bizzat yürüttüğü görüşmeler sonrasında tarafların ikna edildiği bildirildi. Brezilya milli takımıyla birlikte Copa America'da bulunan Bagy ile resmi sözleşme imzalanmasının ardından Brezilyalı file bekçisinin Temmuz sonunda takıma katılması bekleniyor.
Geliyor ceza alanına doğru.
Brezilya milli takımının ikinci kalecisi konumunda olan 1.93 boyundaki file bekçisi 2008'den bu yana Grêmio forması giyiyor. Grêmio formasıyla 101 maça çıkan Bagy 4 kez de Brezilya milli takım formasını giydi.
Hakem.
Bu arada Galatasaray daha önce anlaşmaya vardığı ve dünkü antrenmanda takımla birlikte çalışan Eintracht Frankfurt'tan transferi Okan Derici ile 3 yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. Genç futbolcuya ilk yıl için 150 bin euro transfer ücreti ve aylık 8 bin euro ödeneceği belirtildi.